Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eskileri hatırlamak adına bir video çekiyorum. Bu video arkadaşlar Minecraft bir beş ikide çekilmiştir. Bunu bilin diye söylüyorum. Yani yanımda Alkan var fakat Alkan videoda değil, şey, oyunda değil şu anda. Bilgisayarına oyun, bu oyunu yüklemek istemiyormuş. Yani Minecraft değil, bir beş iki versiyonunu indirmek istemiyormuş. Değil mi Alkan?
Evet. Yani kasıyor o yüzden.
İşte indirmek istemiyormuş. O, o yüzden ben de ısrar ettim falan filan, neyse dedim. En sonunda. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar skinim var. Ee, eskileri anımsatıyor bana. Bence çok güzel çünkü hani şimdi e, eskiden premium olmayanlar da istediği zaman skinini değiştirebiliyordu. İstediği ismi girebiliyordu. Yani daha iyiydi bence. Şu anda tamam ben premium olabilirim ama yani ne bileyim daha güzel olurdu eskiden. Eskilerden. Neyse başlayalım survival'a isterseniz. Biraz ağaç keseceğiz. Arkadaşlar bu arada e, uzun zamandır video gelmiyor çünkü bunun sebebi benim bilgisayarımda virüs var arkadaşlar. Vardı. Şu anda yok. E, format attım. E, her neyse işte bilgisayarımda virüs vardı. Bu yüzden e, masaüstüne erişemiyordu bilgisayar bir türlü. Gıcık oldum. En sonunda format attım. Rahatladım. Yani e, o yüzden video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Bir, bir arada uzun bir süre daha video gelmemişti. Onun sebebi de Alkan biliyor onu. Kanalı bırakma kararı almıştım. Ee, ondan sonra tabii bu karardan, bu karardan vazgeçtim.
Evet, vazgeçtikten sonra tekrardan aramıza katılmış bulunmakta bir YouTuber.
Ha bu arada arkadaşlar otuz iki aboneyiz şu anda. Ee, bir artış yaşamışız ben yokken. Ee, bir dakika Alkan.
Ben haber verdim onu da.
Aynen. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi odun da kestik. Şu biraz daha odun keseceğim ama.
Arkadaşlar ben de bu arada altmış iki abone oldum.
Aynen. Onu da şey yapıyoruz, kutluyoruz.
Evet.
Benim kaç katım? İki katım.
beş yüz.
Oğlum bir kat, iki, yok lan iki katım olmuyor. Hiçbir katım. Hiçbir katımsın.
Bin ne diyorsun?
Ancak ee, aynen sana otuz eklesek bir matematiğim gene yakıyor. Sana bir otuz eklesek ya bana bir otuz eklesek o zaman senin şeyine ulaşabiliyorum. Of.
<laughs> Bence ben eminim ki senin otuz iki abone gitgide daha da çoğalacak.
A İnşallah.
İnşallah inşallah.
Bir baktın kardeşim.
Darısı benim başıma. yüz abone.
Dip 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 dip. Şimdi. Şimdi. Ee, ne yapacağız? Hadi bir kılıç yapalım. Ondan sonra kazma yapalım isterseniz. Şöyle bir tane daha. Tamam, bir iki. Ondan sonra bir kazma yapalım. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Şunu alayım. Bunu. Arkadaşlar Hexxit'e devam etmiyoruz çünkü e, neden bilmiyorum. Ya hiçbir zaman hiçbir seriye doğru dürüst cevap devam edemedim ben.
Hunger Games hariç bence Hunger Games devam eder.
Aynen devam eder, biraz zevkli olduğu için Hunger Games. Bu arada ben şu F D B'yi biraz doksan doksan bir şey yapayım ya, bu ne? Hı. Şimdi arkadaşlar e, benim şey yapmam için e, bir kılıç yapacağım. Bütün aletlerimi tamamlayacağım. E, bir taş kazma, bir taş balta. Tamamdır. Ee, şimdi bunu buraya. Tamam. Tam da istediğim gibi oldu. Hayır, istediğim gibi olmamış. Bunu buraya, bunu buraya. Tamam. Buraya şimdi böyle küçük bir delik açacağım ve ben burada yaşayacağım. Mağarada. Öf. Gıcık oldum şu
Hmm, mantıklı.
ineğin mölemesine.
Öldür.
Sesi kıstım onun yerine.
Çok mantıklı.
Şuraları da açalım ki biraz geniş olsun hep. Böyle daracık olmasın, gıcık olurum ben. Ha, aklıma geldi arkadaşlar. E, hani biz asansörlerde böyle saçımızı başımızı yapıyoruz ya aynanın karşısında. O aslında o ayna şey için değil. Bizim saçımızı başımızı yapmamız için değil. Tabii ki öyle olmaz yani. Ben zaten düşünüyordum öyle. Yani bir insan aynaya saçımızı başımızı yapmamız için şey, asansörde saçımızı başımızı yapmak için, yapmamız için bence ayna koy-, koymaz diye düşünüyordum ben.
Peki ne için?
Doğruymuş çünkü şeymiş arkadaşlar. E, hani böyle kapalı alanlarda durmaktan korkusu olan inşa-, insanlar var ya, onlar alan, alanı daha geniş görsünler diye öyle ayna koymuşlar. Bence çok zekice ve çok güzel bir yöntem. Yani o hastaları da, yani asansöre binme korkusu olanlar ve benzeri şeylerde, mesela asansörde kaldı insan, e, kapalılık korkusu olanlar da nefessiz kalıyorlar. Ölüme doğru gidiyorlar eğer çok uzun şey olursa. Çok uzun süre orada kalırlarsa. O yüzden yani bence bayağı iyi düşünmüşler.
Tehlike. Bence de.
Ee, şimdi arkadaşlar ben şu arkayı depo olarak kullanacağım. Böyle yani crafting table olsun, onun gibi şeyler koyacağız. Şimdi, e, merdiven yapayım bir. Tamam. Bu kadar merdiven yeter, on iki tane, hatta artıyor bile. Şöyle bir, ya yok, artmıyor herhalde. Ve artıyor. Başlayacağım müziğine de şeyine de, tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar şimdi, ee, şey yapacağım. Ya ben burayı niye kapattım? Şuradan bir geçiş yapalım şuraya. Şöyle. İyi olur. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Burayı böyle kapatacağım ki yaratıklar girmesin diye. Alkan bu arada orada kendi arasında takılıyor orada. Değil mi kanka?
Takılıyorum da bir şey yapmaya çalışıyorum yani boş durmuyorum ben de senin gibiyim.
Şimdi şu sensitivity'yi biraz arttırayım. yüzde yüz yirmi yapsam yeterli bence. Arkadaşlar eğer rahatsız olursanız bu serinin devamını getirmeye çabalayacağım. Ha, bu sensitivity'den eğer rahatsız olursanız söyleyin ki ben de düzelteyim onu. Ee, tin yapalım şunu. Tamam. Close, kapat. Okey. Şöyle çok iyi oldu bayağı.
Aa, yemek lazım bize. Toplamadık tabii, şu inekleri kesmedik. Ne haber inek? Parçacıklarını alacağım senin. Şu yemeğimizi yiyelim. Oh tamam. Ee, arkadaşlar beni bugün e, survival boyunca konuşacağım konu şey di. Biraz e, başlamasa, başlamadım çünkü konu hemen bitmesin diye. Arkadaşlar bir sekizde gelen güncellemeleri konuşacağız. Bence arkadaşlar bir sekizde gelen güncellemeler e, bir şey dışında benim isteklerime tam uyuyor. O şey işe, işe <laughs> ise şu arkadaşlar.
İşe, işe şuraya. İşe şuraya, işe işe işe.
İşte arkadaşlar şey e, hani şimdi e, bir dakika ya. Arkadaşlar şu var ya, şu olay. Böyle blok yaparken bir yerlere vurma olayı var ya. O işte bir sekizde kalktı. Ben biraz fazla kapı yaptım mal gibi. Neyse bir sekizde kalktı o olay. Keşke kalkmasaydı. Neyse bari şunu şurada kullanalım, israf olmasın. Ee, keşke kalkmasaydı o olay diye düşünüyorum ben. Çünkü hani şimdi blok hit yapmak için zorlanıyorum ben. Mesela böyle yaptığımda önümde bir engel olduğunda gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde blok hit yapabiliyorum. Ee, tabii bu şu anda bir sekiz, e, bir sekizde olmadığımız için rahatız. Biraz da açıkçası ben bu videoyu şey için çekiyorum. Ee, hani eskileri hatırlayın, böyle şey olsun. Eski güncellemeleri bir hatırlatalım. Eskiden neler oldu neler bitti, hemen efsaneler unutulmasın diye yaptım. Yapıyorum. Ne yapıyorsun lan?
Tükürdüm ekranı.
Lanet olsun, adam videoyu trolledi. Neyse. İşte arkadaşlar biraz da bunun için ben şey yapıyorum. Ee, bu videoyu çekiyorum. Tövbe estağfurullah.
Tamam tamam.
Ee, en çok, en çok arkadaşlar şu skin değiştirme olayı için video çekiyorum açıkçası. Ee, neyse ben konuma döneyim. Arkadaşlar bir sekizde gelen güncellemeleri ben sevmedim, sevmedim pek fazla. Bir tanesini sevmedim ama sadece. Örneğin bir sekizde gelen güncelleme olarak en sevdiğim ise slime şeyler. Slime blokları. Çok güzeller abi. Bir zıplıyorsun bir uçtun. Ya acayip zevkliler. Oyuna, oyun çok zevkliydi. Oyuna daha çok zevk katmış o bloklar. Daha iyi yapmış oyunu bence. İyileştirmiş yani oyunu. Becerlemiş falan. Bir şey, bir şey yapacağım ya. Ne yapacaktım ben? Ah tamam, bir şey yapmayacaktım. Hayır, yapacaktım.
Aynen bunların hepsini şöyle. Hatta böyle yapalım. Üçe böleyim. beş, beş, beş diyelim. otuz tanesi yeterli mi? Acaba? Dur. Alkan mikrofonu kapattı herhalde.
Hayır.
Ciddi misin?
Hı hı.
Yalan söyleme. Arada açıyorsun.
Kapatmadım.
Allahu Ekber.
Hayır.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar benim bana lazım olan şey biraz cam. O yüzden bunun için de kum lazım bana. Bir de şu biraz taş toplayacağım. Tamam, bu kadar yeterli. sekiz tane oldu tam. Fırın yapacağım. Of, yarına bir ödevim var. Şey, resim ödevi. Çok güzel yaptım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Şu anda videodasın değil mi?
Evet.
Survival çekiyorsun.
Evet.
Bence çok sıkıcı şeyler yapma derim. Çünkü artık çok izlenmiyor yani, o yüzden dedim.
Nasıl yani?
Yani çok artık survival izlenmiyor. Fazla şey yapma yani, mesela sıkıcı şeyler yapma.
Ya öyle sıkıcı bir şey yapmıyorum ki zaten. Ben bu işi yapacağım şimdi ya. Arkadaşlar game moda giriyorum çünkü şey için ee, şu biliyorsunuz şu olay vardır, evi bulamama olayı. Ben de onu engellemek için diamond, tabi bu diamond blokları kesinlikle kullanmayacağım. Hayır! Hayır, sadece bir yeri patlattı. Diamond blokları kesinlikle kullanmayacağım arkadaşlar. Ya kullanacağım tabii ki ama ee, survival'da değil. Nasıl yapıyorduk o piramidi ya?
Bilemiyorum.
Fener piramidi vardı ya, onu nasıl yapıyorduk kanka?
Google Bot, Google, Google, Google Bot. O aslında Bubble'dı.
Aynen.
Ama ben bir oyunda Google'ı gördüğüm için Google diyesim geldi.
Fener şey Beacon.
Bir saniye arkadaşlar, hemen döneceğim. Ee, Minecraft. Bir dakika arkadaşlar.
Videoda mısın?
Evet.
E niye durdurmuyor? Ha, Fraps'ın durdurma şey yok değil mi? <laughs> Bandicam.
Aynen. Aslında render'da birleştirebilirim ama uğraşmak istemiyorum.
Bandicam'da var yani hani işte.
Aman Bandicam çok kastırıyor.
Tabii canım.
Benimkini kastırıyor şurası.
Demek ki senin için de sıkıntı var yani. Aslında hiç kastırmıyor gerçekten.
Yo. Kastırıyor bayağı.
Yok lan kastırmıyor.
Hatta ben videoyu durdurayım arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar döndüm. Aslında bu şey değilmiş. Diamond bloktan değilmiş. Zümrüt bloktanmış. Ben yanlış hatırlamışım herhalde.
Oh my god.
Ve böyle de değilmiş zaten. Bunun daha kolayı. Ee, Emerald blok. Tamam, şuraya çizelim. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Bunu zaten ortasına koyunca böyle bir bir. Aynen, tamam. Tamam. Bu evimi kaybetmemem için de arkadaşlar, e, siz de bunu kullanabilirsiniz.
Yemin et.
<laughs> Video trollemeyi seven Hakan'a buradan sesleniyorum. Geberir misin?
Seya. <laughs>
Merhaba. İnek kardeş. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Merhaba.
Nasılsın? Geber lan!
Merhaba. Merhaba.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Geberir misin?
Hayır.
Teşekkürler. Geber!
Öl.
Tamam. Wow! Kritik kritik.
Sıçma.
Gel kaçma. Tamam. Sensitivity biraz daha arttır. yüz otuz olur. Hop tamam iyi. Vala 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 vala. Beye beye vala beye. Tamam. Bakayım on bir tane leader'ım oldu. Yeah. Tamam arkadaşlar, şimdi e, bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. E, devamı serinin getirmeye çabalayacağım. Ben F beş perspektif geçiş. Ha, tamam. Beni izle-, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.